Merhabalar arkadaşlar, ben Abdullah Ormancı. Bugün özlü sözümüz var. Bir özlü sözümüz var. Yalnız arkadaşlar videonun başında şunu belirteyim. Lütfen videolarımızı arkadaşlarınızla paylaşın. WhatsApp'tan, Instagram'dan, artık hangi uygulamayı kullanıyorsanız oradan tanıyıp tanımadığınız bütün insanlara paylaşın. Biz çok uğraşıyoruz, çok emek veriyoruz. Sizlerden de yardım talep ediyoruz. Umarım bunu yaparsınız. Size inanıyorum yapacağınıza. Evet, özlü sözümüze geçelim. Kitaplar yolumuzu aydınlatır. Evet, bugünkü özlü sözümüz bu arkadaşlar. Şöyle düşünelim. Bir yolda gidiyoruz. Yol karanlık. Göremiyoruz. Gidemeyiz değil mi? Ya da gitsek bile sağa sola çarparız. Ama ışık yandığında o yolda daha iyi gidebiliriz. Dışarıdaki sokak lambaları gibi ya da evimizdeki lamba gibi. Ya yatağını bulamazsın. O derece. Aynı şekilde bir şeye ulaşmak istiyorsan, bir şey başarmak istiyorsan ne istiyorsun arkadaşım? Güzel bir kariyer mi? Güzel bir iş imkanı mı? Çok zengin olmak mı? Zengin olma yolunda gidiyorsun ama yolun karanlık. Işık yok. İşte bu ışık. Spor için bile bu gerekli. Bilgi olmadan hiçbir şey olmaz. O yüzden bu sözü de ezberleyelim. Ne zaman kitap okumaktan vazgeçtiğimiz anda, eğer okum, okuyorsak tabii ya da okumuyorsak da aklımıza bu söz gelmeli. Bunu ezberlemeliyiz. Bakın bunları mutlaka ezberleyin arkadaşlar. Sizlerden rica ediyorum. Ezberleyin. Şu an var, başka an yok. Kaybedersiniz. Pişman olursunuz. Çok üzülürsünüz. Şaka gelmesin size. Hayat, zaman bu geçiyor. Geçiyor ve durduramıyorsun. Yani bir şeyler yapmalısın. Mecbursun buna. Yap arkadaşım, yap. Ezberle bunu. Ne faydası olacak bana deme. Olacak. Daha düne kadar şınav çekmiyorduk. Bize ne faydası olacak diyorduk. Çektik. Olmuş mu faydası? Oluyor değil mi? Hani bir şeylerin faydası oluyor. Sen yeter ki yap. Bir şey yap. Sabret, yap. Bunu öğren, ezberle. Kitaplar yolumuzu aydınlatır. Kitaplar yolumuzu aydınlatır. Bunu nasıl yapabilirsin arkadaşım? Şu şekilde duvarına asabilirsin. Ya da efendime söyleyeyim, bunu bir kenara not alıp devamlı bakıp okuyabilirsin. Bunları zaten not alın. Bunları devamlı not alın. Bak, bakın ben buraya hep öğrendiğimiz öz sözleri not almışım mesela. Görüyorsunuz. Hep buraya yazmışım. Defterime yazdım. Hep unuttuğum anda tekrar çıkartıp tek tek okuyorum.
Telefonunuza kapak resmi yapabilirsiniz. Mesela benim telefonum nerede? Şöyle gösterebilirim. Bir çık bakalım. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama. Gördünüz mü arkadaşlar? Asla vazgeçme çünkü kaybettiğinde değil vazgeçtiğinde yenilirsin. Ben bunu mesela kapak yapmışım. Geçenlerde öğrendiğimiz bir söz. Siz de arkadaşım bunu güzel kapak yapın telefonunuza. Ez, ta ki ezberleyene kadar, ezberlediğinizden emin olana kadar, ezberlediğinizden emin olduktan sonra da yine de bırakmayın. E, haftada bir olmak suretiyle hepsini baştan tekrar okuyun öğrendiğiniz bütün özlü sözleri. Tekrar baştan bir geçirin. Her hafta bir gözden geçirin. Mesela şöyle işte bir gün değil her gün istersen olur. Aceleci sinek süte düşer. İstediğin kadar değil çalıştığın kadar alırsın. Kazananlar hiç hata yapmayanlar değil asla vazgeçmeyenlerdir. Sabır acıdır, meyvesi tatlıdır. Ee, inançla yaparsak olmazlar olur. Sınırlarını bilmek istiyorsan sınırlarını zorlamalısın. Kitapları bir tür zihin vitaminidir. Akıllı insan işiyle, boş insan kişiyle uğraşır. Ya bakın ne kadar doluyum. İşte bu olacağız, bu. Bu olmalıyız arkadaşlar. Kendinize gelin, ciddiye alın şu işi. Yapın. Yapın. Yani ben işte yorumlarda parmak görmek istemiyorum. Yorumlarda efendime söyleyeyim, abi seni çok seviyoruz, sana hayranız, çok yakışıklısın. Bu gibi sözler ben duymak istemiyorum arkadaşlar. Benim duymak istediğim söz, inançla yaparsan olmazlar olur. İşte şu sözü ezberledim. Kitaplar yolumuzu aydınlatır. İstediğin kadar değil çalıştığın kadar alırsın. Bir gün değil her gün istersen olur. Aceleci sinek süte düşer. Bunları yazın arkadaşlar. Yorumlarda bunları yazın. Ben bunları görmek istiyorum. Bunları öğreniyorum, ezberliyorum, ezberledim. Bunları istiyorum. Lütfen bunu yapın. Lütfen. Evet. Bugünkü sözümüz kitaplar yolumuzu aydınlatır. Bunu ezberliyoruz arkadaşlar. Kaçarımız yok. Ezberliyoruz. Net. Kitaplar yolumuzu aydınlatır. Evet arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Eğer faydalı olmuşsa arkadaşlar, bu videonun karşılığı sadece arkadaşlarınızla paylaşmaktır. Arkadaşlarınızla paylaşın. Daha çok kişi gelsin. Daha çok kişiye vesile olalım. Hep beraber yürüyelim, gidelim. Evet. Ben Abdullah Ormancı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.